Ya Elif bak uzaklaşma benden Elif. Bak çok uzağa gitme, kaybolursun. Asel Elif. Kime diyorum, yola çıkacaksın yavaş. Çocuğum yavaş, nereye gidiyorsun, bak kaybolacaksın. Şaşkın, görüyorum seni. Bak yola çıkıyorsun tek başına. Nereye gidecektik biz? Bu tarafa mı gidecektik?
Baba mısır alalım mı?
Hayır, Ramazan ayı kapalı babacığım, gel. Kapalı kapalı şaşkın, gel. Ne tarafa gidecektik? Yürü. Şurada hayvanlar var, oraya mı gitsek? Parka mı gitsek?
Arkadaşlar, Ramazan geldi, oruç tutuyor musunuz?
Arkadaşlarım tabii ki tutuyordur. Asel Elif tutuyor. Sen tutuyorsun değil mi Elif?
Ben tekne oruç tutuyorum.
Evet, sabahtan öğlene kadar tutuyor. Öğlen yemek yiyor. Öğlenden de akşama kadar.
Nasıl söyledim baba ya?
İyi söyledin değil mi?
Baba sen mavi bölgede, ben kırmızı bölgede.
Tamam hadi gel yarışalım mı? Yavaş ol yavaş. Yakalayamıyorum şaşkını. Bacaklara bak nasıl gidiyor. Yakalayamıyorum şaşkını. Elif ben çok yoruldum. Bir bekle kızım. Ne kadar hızlı gittim, bekle be.
Baba gel.
Üf, yoruldum babacığım, bekle beni, bekle. Bak yine burada da bir şeyler var. Çocuklar gördünüz mü? Bak burada da bir şeyler var. Orada da var bir şeyler.
Hadi gel de tekneye git. Doğru gidiyoruz.
Tekne mi? Mr. Beast'in gemisi mi bu? Mr. Bean'in. Asel, Asel, Asel. Korsanların gemisi. Gel buraya gel.
Hayır hayır.
Oradan geçiş yok. Kızım gelsene. Ta ileriden var. Buradan geçiş yok. Buradan geçiş yok.
İleriye gidelim o zaman.
Hadi yürü ileri gidelim. Gel gel gel.
İleriye.
Çeşme var burada. Susadın mı? Su içmek istiyorsan içebilirsin.
Hayır ben denemem.
<laughs> Arkadaşlar Asel Elif'i denedim. Bakalım orucunu unutacak mı diye. Aferin sana. Seni buraya atsam yüzebilir misin buradan?
Şimdi de pis ya baba.
Ben buradan oraya atlayabilir miyim? Ha? Sen atlayamazsın ama. O yüzden yürü gel. Ne güzel akıyor su, gördünüz mü çocuklar?
Ama ben... Ama pis var.
Asel Elif, şu parkı gördün mü? Şu parka bakın, devasa bir şey.
Arkadaşlar buraya gelmek isterseniz, buradan zıplamak isterseniz burası pis su, sakın içmeyin.
Sakın içmeyin ha. Zaten pis sudan su mu içilir Asel Elif? Koş Elif, koş Elif, koş. Koş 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 koş. Elif'i burada bırakıp geri kaçayım ben arkadaşlar. Çocuklar geri kaçayım mı, ne diyorsunuz? Bir de siz oruç tutuyor musunuz çocuklar? Yorumlara yazın, merak ettim. Elif'in yaşlarında çocuklar tutuyor mu tutmuyor mu?
Geldik şimdi bakın. Şurada var bir tane. Oturma yerleri var. Bak aa, burada Asel. Bu değişik bir şeymiş, gördün mü? Bak şuna bak, şuna bak, şuna, gördün mü soldakine bak. Buraya zıplıyorsun, oradan tutunuyorsun. Gel bir. Önce bunu deneyelim. Bakın. Bak şuradan çıkıyorsunuz. Bunu tutuyorsunuz. Buradan oraya kadar gidiyorsunuz. Denemek ister misin?
Denemek isterim.
Tamam hadi o zaman çık yukarıya. Yukarıya, şuradan yukarıya, merdivenden yukarıya çık. Ben sana onu getireyim. Bakalım yapabilecek mi? Evet çocuklar, kara adamlar geldi. Asel Elif. Asel market, kenar gel. Kenar beni bekle, yanıma gel. Sağdan. Zeydan gibi seke seke gidiyor Asel Elif. Kara adamlar geldi. Cangayı nereden aldın Cangayı?
Onların elinden aldım.
Şaşkın, sen onları neden peşimize taktın? Kara adamların elinden almış cangı çikolata. Kara adamların çikolata. Kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Onların çikolatasını almışsın. Koş. Koş. Kara adamlara hiç bulaşılır mı? Sen ne yaptın?
Yiyorum baba.
Ne yapıyorsun?
Yiyorum. Açtım.
Hayır hayır hayır. Yeme. Sakın yeme onu.
Yedim.
Sakın yeme. Asel, araba sesi geliyor. Peşimize geldiler galiba. Çabuk çabuk koş koş koş. En çabuk Asel Elif gitti. Asel Elif sen kazandın. Elif bu Doktor Flak nerede? Şaşkın Flak arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Kafasına kese kağıdı geçirmiş şaşkın. Bak çocuklar bugün var ya, Flak'ı bulmak için ne yaptık biliyor musunuz? Asel Elif bugün kahverengi giyindi. Flak, şaşkın Flak'ın kafasındaki kese kağıdı da kahverengi ya. Onu bulmak için. Gel hadi şimdi arayacağız. Ne? Asel? Bu araba kimin? Flak'ın arabası mı? Şaşkın Flak demek ki buraya oturuyor böyle. <laughs> Asel Elif bunun direksiyonu yok. Direksiyonunu çalmışlar galiba. Baksana şuna. Direksiyonu yok. Şaşkın Flak'ın arabasına bir bak.
Baba. Baba burada da mumu var. Doğum gününü kutlamış burada.
Doğum gününü kutlayıp mı gitmiş şaşkın? O zaman ona yaklaştık Asel Elif.
Aa, baba.
Demek ki o buralardan geçmiş. O zaman hadi yürü devam edelim aramaya çabuk.
Devam edelim.
Şu kaydırağın üstüne baksana bir, parkın içinde var mı?
Baba buraya bir çizik atmış.
Çizik mi atmış? Kim atmış olabilir acaba bunu?
Fulak.
Flak. Flak o zaman buradan geçmiş şaşkın Flak.
Baba burası hep topraklı.
Çamurlu basamaklar. Flak o zaman buradan geçmiş.
Fulak.
Bunun, evet Asel buraya bir sürü su dökülmüş. Şaşkın Flak ne yaptın sen bu parka?
Fulak.
Hep çamur olmuş burası. O zaman çık yürü.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Çabuk koş.
Burada. Baba burada. Burada su var. Burada niye yok?
O zaman Flak oradaki suyu içti mi Asel Elif?
Hadi çıkalım hadi. Gel baba.
Asel. Asel Elif sesi duyuyor musun? Asel. Asel sesi duyuyor musun? Çabuk kaç. İn çabuk inmen lazım.
Kulak önümde.
Çabuk. Hayır çabuk aşağı doğru kaçman lazım. Başka kaçış yolun yok. Çabuk. Acele et. Şaşkın buraya kadar gelmiş. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk uzaklaş buradan. Çabuk uzaklaş. Çocukla kaçıyoruz hemen. Çabuk kaçıyoruz hemen.